Bu Doh'la. Oo, bunlar onlar. Bunlar onlar ki.
Bagiye vurdum bir tane.
O da bana atsa düşmem.
Yok yok yok.
Vurma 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 vurma. Git. Git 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 git. Kaç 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 kaç. Hadi bu da size hediyemiz olsun. Doğru, rezona düşersek sıkıntı çıkar, ben sana söyleyeyim. Kaç, bunlar kalabalık beyler. Sıkıntı çıkmasın, kalabalık, hiç eksi yemeye şeyim yok. Ben buradan kaçıyorum oraya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, in lan in. İn amına koy. İn amına kodumun civcivi. Siktir git, yaklaşma yanıma. Ananı sikeyim, onlar da rezona düştü. La yaklaşma, git lan yanımdan, siktir git. Bir de sis atıyor. Kafanı sikeyim senin ben. Amına koyayım Cenab. Ananı sikeyim, herkes rezona düşüyor. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Oğlum 5 tane rezona düştük lan. <laughs> Beşimiz de düştü. Gel gel, sıkıntı çıkacak gel.
Maçtan sonra ben bir duş alayım.
Bu abi AVM denemeyin mi arabada? Arabada giderken, şimdi değil şimdi değil, giderken.
Dene dene.
Denesene arabada abi.
Oy! Vurdum birini de hangisine vurdum bilmiyorum.
Bir kişi daha var ha.
Aynen aynen biliyorum.
Yaklaşmasa mıydık oraya? O da bize doğru geliyor.
Git konuş da şey yapalım, yine tava vs yapalım o bir kişiyi bulup. Benim sesim adam akıllı gitmiyor. Konuş, tava vs yapalım.
Bir daha var. Ha, aynen. Abi arabayla gittim.
Önünde. Ali.
Oğlum bak karışmasın dur. Tamam benim sesim gitmiyor, benim sesim gitmiyor. Sen konuşsana.
Konuştu Baro.
Gel gel tava vs tava vs gel. Come on.
Bir dur.
İntikamımı alacağım tava vs. Nerede de? Oğuz nerede?
Gel bu adam buradadır.
Watch out!
Oğlum gel bu evdedir. Gel gel bak alanda oraya.
Tamam git vur sen, git vur sen, git vur sen.
Gel alırız gel.
Tamam git vur sen, git.
Bombayı kim attı lan?
Amına koyayım Doğu sikmesin ha. Neyse bana. Tamam gel. Yine tava vs. Come on. Doh bu mu la? Bu yandaki mi Doh?
Değil değil, Doch değil o.
Nerede?
Doch burada.
Marked a location.
Canını fulle canını fulle.
Bir şey yok ki amına, neyle fulleyecek?
Yo yo ben fullerim, ben fullerim. Peki Doh'la uzaktan fight atmamız yok mu? Lan Doh.
Hoş geldi.
Uzaktan fight, uzaktan fight.
Doch uzaktan fight atıyor.
Uzaktan fight, uzaktan gel.
Uzaktan fight. O dövüşü sevmedin herhalde. Hadi geç.
Dürbün
Oğlum 3 kişiyiz lan.
Ne diyor? Nereden atacağız? Tamam tava ya, tava amına koyayım. Burada da kavara geçecek yer yok ki. Aa ben bu ağacı alayım. Ben bu ağacı alayım.
Watch out!
Doh da şu ağacı.
Watch out!
Fight fight. Tava fight, tava fight.
Bana bak.
Söyle tava fight de, tava fight de. Söyle tava fight de Doha.
Tava tava doch.
karşıya yalandan bir şey.
Tava fight, tava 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 gel tava fight.
En azından tam finish atmalıyız adamlarını.
Alanda yapalım. Gel.
Ne diyor?
Alanda yapalım diyor, alanda.
Tam finish at diyorum.
Tamam.
Peşin olsun. Anladın mı? O bizi bitirsin sen.
Tamam, tamam. Aynen aynen.
Sen onun arkadaşları.
Söyle.
Gelsinler dur.
Kim bu? Kısa parmak. Kim bu?
Bize finish at. Bize finish at. En son seninle barbar kal. Aynen aynen. Escort'a gitmedik en az.
Barbar bizi fini.
Barbar finishle, finishle barbar. Onu değil lan, o değil.
La o ben, o ben. La o ben la. La o ben la.
Tamam.
Biri saklandı onlardan.
Hazır mısın?
Kanka dur dur gel buraya gel. Kanka dur canım fulleyim ya. Amına koyayım kısa parmak ezdi beni. Dur vurma sakın. Kısa parmak ezdi beni. Canım fulleyim bekle. Arabayla ezince yelek gidiyor mu lan? Yeleğe bak. Hazır mısın?
Tamam.
Come on. Ben, dur dur. Bekle mehter vereceğim. Bekle amına koyayım. Mehter vereceğim. Dur. Dur mehter vereceğim. Gel.
Dur diyor, mehter vereceğim diyor.
Come on. Nerede lan o?
Kayboldu oğlum adam.
Canım ya adam benim. Kasyelik arıyor. Baba baba baba. Come on. Come on.
Hayır, askeri gelmiyor. Şey tava topluyor.
Tava mı toplu?
Nasıl yapacağım sen?
Ha öyle mi? Okey.
Allah topluyor.
Dur dur sikeceğim. Ananı sikeyim atamadım. Oğlum bu ne ya? Oğlum biz bunu bir saatte bitiremeyiz Doğan. Oğlum Doh'ta Oy.
Sana AVM'yi vuran.
Amına koyayım vurdu la bana. La vurdu la bana. Ya ben niye vuramıyorum?
Helal lan. Bir tane daha.
Ananı avradını yaladı lan. Ananı sikeyim ya. Ya sikeyim yine gitti bir ya. Oğlum yine kandırdı bizi ya.
Elinize sağlık.
Ha tamam.
Ne yapıyoruz oğlum? Niye bekliyoruz?
Neyi mi bekliyoruz?
Hı.
Vallahi bilmiyorum.
Hayır, geliyor.
Hazır mısın?
<laughs> Fırlat lan fırlat şey gibi.
Oğlum böyle vuramazsınız ki.
Aa duymadı lan. Dojladı anasını satayım.
<laughs> Sıçtık anasını satayım.
<laughs>
Kardeşim maç süresini mi uzatıyorsunuz?
Kanka maç süresi ne kadar uzarsa o kadar iyi yani.
Harbi maç süresi ne kadar uzarsa artı puan.
Aha bir.
Vurdun. Bizim Oruz, bizim Oruz, bizim Oruz.
Barbar gram eğim yok sende. Bak. Gram da zorlamadım. Loy. Gram da zorlanmadım ha. Ah.
Hadi be.
Wii.
Öldü.
Geçmiş olsun.
Yemedi.
<laughs> Hadi görüşürüz kanka.